Videoya geçmeden önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bundan sonra videolarımızın altına güzel yorumlar yazan bu güzel abonelerimizin bundan sonraki yorumlarını bu şekilde sizlere sunacağım. İlk önce İsamettin Budak adlı kardeşimizin yorumunu okuyalım. Beyler niye az like geliyor? Her video 100 like gelsin ve arkadaşlarınıza bu kanalı söyleyin. YeniÇeri Game'e her video 100 like, abone ise 2000. Haydi bunu YeniÇeri Game için yapalım demiş. Ve İsamettin kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Clash of Royale kardeşim de şöyle demiş. Adam bizler için saatlerini harcamış. Biz 10 saniyede bu videoya like atıp abone olmalıyız. Emeğe saygı demiş. Clash of Royale kardeşime de buradan teşekkürler. Enis Bağcı. Abi lütfen dışarı çıkma. Seni izlemekten keyif yapıyorum, eğleniyorum. Bu arada kendi Facebook ve Instagram'da paylaştım demiş kardeşlerime. Buradan çok ama çok teşekkürler. Ve arkadaşlar bu ilk ve son değil. Yani bundan sonra bu şekilde her videolarımın başına böyle güzel yorumlarınızı ve değişik yorumları bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Hey uşaklar, ne haber? Pardon arkadaşlar, uşaklar değil, bir daha giriş yapıyoruz. Hey YouTube, merhaba arkadaşlar. Şimdi güzel kardeşlerim benim bir vs yapacağız burada, her zamanki gibi modlu bir vs olacak. Taş ev vs demir ev. Bakacağız bu evlerin hangisi daha dayanıklı. Üstlerine meteor düşüreceğiz arkadaşlar. TNT modlarımızdan bir tanesi olan meteoru bu görmüş olduğunuz iki eve düşüreceğiz. Şimdi evlerimize doğru geçelim. Hemen buradan FPS görünümüne geçiyoruz ve hemen evlere gidiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu evlere şöyle giriş yapalım. Burada sığınak da yaptık hatta onlara. Bir dakika. Şuradan zombi alalım abi. Bir tane zombi. Hangisi olsun? Zombi kurusu değil, zombi. Bir tane zombi. Evet. Şuradan bir tane zombimizi seçelim. Zombimizi seçmeden önce bir kapı alalım. Şuradan hemen bir koyu meşe kapımızı alalım. Aldıktan sonra şunu zombiyi şuraya koyalım. Bakalım bu zombi meteor düşünce ölecek mi arkadaşlar? Görüyorsunuz zombimizi. Hemen buraya şöyle bir kapatalım. Çıkmasın buradan.
Ve hemen burayı kapattıktan sonra arkadaşlar geçiyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen bu evi patlatacağız. Şimdik. Görüyorsunuz beyler. Buraya meteorumuzu bu şekilde koyduk. Demir ev, ben sanki demir lafından anlayacağınız gibi biraz daha sağlam olacak gibi diyorum ama hiç belli de olmaz. Taş ev. Bu da taş ev abi. Bakacağız. Hemen buradan şöyle meteorumuzu hemen buradan bu şekilde yakıyoruz. O iki tane değil arkadaşlar. İki tane olursa işin fışkısı çıkar. Hemen ateşleyelim. 3, 2, 1, ateş. Yaptık. Lan lan lan, kaçalım abi. Bakalım ne olacak. Hemen bakıyoruz. Ne olacak? Bakalım ne olacak. Gökyüzüne doğru görüyorsunuz arkadaşlar. Bir meteor yaklaşıyor efendim. Bir cisim yaklaşıyor. Abo, abo, abo. Allahu Ekber. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Ne oldu? Abicim ne oldu? Anlamadım. Lan. Zombi mombi kalmadı lan. Abo. Lan oğlum ne oldu? Evet. Buradan giriş. Abi bu lav da bıraktı lan. Dur bir dakika arkadaşlar. Hemen şu taşlarla birlikte şuralara. Buraya da taş konmaz ki, dur. Bir dakika. Şöyle çıkalım, yukarı çıkalım. Hemen şu taşların geldiği yerden bir dakika. Şöyle kapatmaya çalışalım bakalım. Ne olacak? Abi buraya girelim bakalım ne oldu? Yok arkadaşlar, yok. Ha? Şöyle girelim. Abi hiçbir şey görmüyorum, yemin ediyorum. Bir şey görüyorsam ne oluyor? Ha tamam, gidiyorlar. Evet, şunu da şöyle çekelim. Aynen. Şöyle kaybolsun abicim. Şu lavlarımız bir kaybolsa her şey olacak. Tabi. Ya da su kovasını mı deneyelim arkadaşlar? Su kovasını bakalım bir deneyelim. Belki o kapatır. Bilmiyorum ama.
Ne oldu? Hiç yoktan yine suda görürüz arkadaşlar. Aynen. Bir dakika böyle şöyle yukarılara çıkalım. Suyumuzu şuradan dökelim. Şuraya da dökelim arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Şuraya da dökelim. Çünkü en son evimizin şeyi buradaydı. Ne denir ona? Bir girelim bakalım. Evet. Yok böyle yok. Galiba evimiz komple Arap ve bitap düştü. Bu ev sağlam çıkmadı arkadaşlar. Eğer bu ev sağlam çıkmadıysa herhalde diğer evimizi olan taş evimizde herhalde sağlam çıkmayacak gibi geliyor bana. Hemen buraya da bir şurayı açalım. Şuraya da bir zombi koyalım. Zombiyi koyalım. Aslında burayı belki bir obsidyen yapsak belki obsidyenden dayanıklı olur. Yapalım mı arkadaşlar obsidyen? Obsidyeni kırabilir mi? Ya onu da başka bir şeye yaparız. Başka bir video yapalım isterseniz. Çünkü demir eve haksızlık olmasın. Sonra şimdi bunu buraya koyalım arkadaşlar ve hemen mikrofondan ekranı göremiyorum ne hikmetse ve başladık. 3, 2, 1, 0 ateş. Ve geliyor, geliyor, geliyor. Meteorumuz geliyor yukarıdan aşağıya geliyor mu? Aha. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Güm. Oha. Resmen şu an bilgisayarımız dondu abi. Dondu, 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 dondu. Ne oldu abi? Ne oldu? Oha. Abi ne oldu? Bu demir ev daha dayanıklı çıktı arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü görüyorsunuz. Bir buraya bakın, bir de demir evin etrafına bakın arkadaşlar. Burası demir ev. Yani görüyorsunuz. Demir evin kalıntılarından yine kalanlar oldu bu şekilde. Ve burası da Gördüğünüz üzere taş ev. Yani kim kazandı? Her zamanki gibi büyük olasılıkla demir ev birazcık daha iyi. Yani yapacak bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz? Her zamanki gibi şu bombalarımızdan hangisini kullanalım? Hangisini kullanalım? Bir tanesini. Şu süpernovayı şuraya atmak istiyorum arkadaşlar. Sizin için. Hadi bakalım. Koyalım ve bitirişi öyle yapalım abi. Ve koyar koymaz patladı. Ne hikmetse. Patladı ama hala da ses var, görüntü yok arkadaşlar. Yani ne olduğu belli değil ve patladığını gördük fakat hala da bombamız o şekilde orada duruyor. Bakacağız şimdi. Ne oldu? Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu ne kalabalık. La bu ne kalabalık. Onun ne oldu? Suyumuzu tökelik buradan aşağıya. Bence burası patladı arkadaşlar. Yo, patlamamış. Allah Allah. Biz şöyle yapalım beyler. Bura açılana kadar etrafını saralım. Buranın açılacağı yok. Aha, gitti. Kaybolduğuna göre ne oldu? Bir şey olmadı. Allah Allah. Süpernova bombamız patladı. Ama etraf patlamadı. Lan. Hala daha bekliyoruz beyler. Yalan oldu, yalan oldu. Ne oldu lan? Süpernova bombamıza ne oldu ya? Allah Allah. Ne oldu lan bombamıza? Bir daha mı patlatsak? Yok. Arkadaşlar büyük ihtimal patladı ama görünmüyor. Ne hikmetse görünmüyor abi. Hala da açılacak. Aha. Ne oldu lan? Oha. Oha. Ne oldu lan? Ve arkadaşlar görüyorsunuz çok geç yanıt verdi. Yani buna da herhalde hiçbir şey dayanamaz. Görüyorsunuz. Süpernova ile etrafı bu şekilde hallettik. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın ve YouTube kanalımıza hala da abone değilseniz abone olun beyler. Yorumlarda yazın. Abi şunu yap, şunu et diye. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.
بني الإسلام على خمس.